Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, The Baby in The Baby in Yellow'un e, dört beşinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar, beşinci bölümünü. Bir önceki bölüm e, oraya geçmeyi başaramamıştım. Oraya geçip bu yeni bir bölüm. E, buradan başlayalım dedim. Video çok uzamasın diye kestim orayı arkadaşlar. Şöylece o e, mutfağın ve mutfağın yeri değişmiş. Evet. Mutfağın yeri değişmiş. Besle diyor bebeği. Besleyelim. Bebek yok ama. Nere? Hop burada. Baba baba. <laughs> Ne yapıyor? Biberonu al, yine biberonu alıyor. Arkadaşlar iki saat uğraştım. Bebek hep zaman hep geriye sarıyordu. Bu tavşanı gördüm. Buraya gelmemiz lazım. Ee, kilit yok. Kilit. Pembe bir kilit. Şimdi aşağı gidip kilidi arayacağız. Ah bulda, buradaymış. Buldum. Pembe bir kilit. Zaten e, göze çarpıyordu orada. Tamam. Bu ne? Bu ne? Neyse gidelim. Bu saat. Gidelim. Diyor bebeği yatağa götür. O yorgun. Hmm. O yorgun bir çocuk diyor. Götürelim.
Tamam. Tamam, geldik. Hı. Oyuncak, oyuncak, oyuncak falan diyor ya. Bu bebeği de üstümüzde sarmışlar amına koyayım. O gözlerini sikeyim seni. Bak hele. <laughs> Çakal. İki saattir uğraşıyorum ya, iki saattir. Sen ne biçim bir bebeksin ha? Bak hele ya. O gözlerinin sikeyim seni. Kırmızı gözleridir. Amına koyayım, nasıl bakıyor öyle? Turuncudur, kırmızıdır öyle. Canavardır amına. Ee, ne yapacağız? Arkadaşlar buraya geçemedik. Diğer bölümde geçeriz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility. I, these niggas got me tossing shit. I put the top down. Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga. Make